Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ın ilk bölümüyle karşınızdayız. Minecraft'ta olduğunca ileri gidip ve oyundaki çoğu şeyi yapmayı deneyeceğiz. Hemen şöyle oyun dünyamızı bir yaratalım. Ardından ben zaten gevezeliğe devam ederim. İlk başta o dünyanın adı ne olsun? Tabii ki de Patates Kender. Niye böyle bir isim yapıyorum? Onu bana sormayın sakın. Oyunun kuralları falan filan, bunlar zaten eski şeyler. Biz eski adamızdır. Bonus sandığı açalım. Niye bonus sandığı açıyoruz biliyoruz mu? İlk başta ya biraz bonus olsun da kafamız rahat olsun diyoruz. Hemen oyun yüklenene kadar ben oyun hakkında birkaç şey söyleyeyim. Oyuna bir gerçekçi mod yükledim. Çok güzel duruyor. Ekstradan her video 25-30 dakika civarında olacak minimum. Bakın şuna bak, şuna bak, şuna bak.
Bak, bak, bak.
Baksanıza ya. Bakın hemen şuradan kendimi kaldırayım. Size bir şöyle izleteyim. Yani şu ne ya? Baksana. Şu HD'lik için bile normalde izlenmez mi? Ben olsam izlerdim lan. Çok güzel, aşırı güzel. Hemen şöyle kendimi geri getireyim. Bakın oyunda böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Daha önce Minecraft'ı ben çok oynadım. Oğlum bonus sandık yapmıştık ya. Bonus sandığımız nerede? Valla buralarda bir yerde bonus sandığımız olması lazım. Ama nerede hiç fikrim yok. Arkadaşlar bonus sandığı buldum. İçinde neler var? İyi bari çoğu şey var. Ben oyunu bayağı çok önceden oynamıştım. La büyük ihtimalle ben 7-8 yıl öncesinden oynadım oyunu. Oyunu oynadığım zamanlar, tamam mı? Yaklaşık 150'ye 150 bir tane şey yapmıştım. Hatta hiç unutmam. 150'ye 150 bir tane ne yapmıştım lan? Bir şato gibi bir şey yapmıştım. O şatonun içine de dolduracak bir şey koyamamıştım. Orada yaşıyordum, kendi halimde takılıyordum. Sonradan oyunu bırakmak zorunda kalmıştım. Çünkü artık sıkılmıştım yani tek başıma oynamaktan. O zamanlar yapacak çok şey de yoktu. Bu dediklerim daha o zamanlar koyundan yün düşüyordu sadece. Bunlar çok yani daha eskileri hatırladığım kadarıyla. Yani neyse, gevezeliği bırakalım. Amacımız ne olacak ekstradan? Amacımız maden kasarız, ev yaparız, onu yaparız, bunu yaparız, şunu yaparız. Ekstradan bir de ne yapabilirim biliyor musunuz? Dragon'u öldürebilirim. Ejderhayı öldürüp Elytra'yı alacağım. Tamam, oyunu ben yıllardır oynamadım ama oyunun içinde neler olduğunu hala biliyorum arkadaşlar. Elytra falan filan bunları biliyorum oynamama rağmen. Hemen şöyle bir yüzelim, yüzmeyi de biliyorum. Hop, yüzden yüzden. Hemen şuradan biraz da yemek alalım. Çünkü hızlı bir şekilde ben her zaman oyun oynadığım zaman ilk mesela biraz ağaç kazardım, ardından direkt madene inerdim lan. Niye bilmiyorum da direkt madene inmek lazım bence bu oyunda ya. Ama biz daha mantıklı bir adam. Çık, unuttum lan bir an boğulacağımız. Hemen şu kamışları da alalım. Kamışlar ileride deli iş görüyor. Çünkü yok büyü şeyi falan filan yapacağız ya, o zamanlar deli iş görecek. Bak şimdiden 30 gün sonrasını düşünüyoruz ya, biz neyiz böyle babacım ya. İyi balık topladık. Bakayım kaçmış balık var mı, yok. Hemen şuradan kamışları da alalım. Bakın çok hızlı bir şekilde oynuyoruz, fark ettiniz mi? Tabi efendim. Kaplumbağalar ne haber lan? Kaplumbağaları öldürüp kendime bir kask yapabilirdim ama boş iş. Dırva. Oğlum bu etrafta niye bu kadar taş var lan? Buralarda yani niye taş var ayıkamadım. Şunu kazayım bakayım.
Boş mu lan bunlar? Bakayım orada bir şey mi var? Yok. Boş bunlar ya. Biz adada mıyız? Ha koyun, vallahi çok iyi koyunlar da bulduk. Yatak da şimdiden hazır bakın. Böyle bir crit atalım. Tek yiyorlar zaten. Oğlum vuramadık lan tüh. Bunlardan yemek düşmesi çok iyi lan. Oyunun sesi çok güzel ama şarkısı denilen bir şey var, tamam mı? Nerede lan o? Müziği kapat ya. Müzik çok boş ya. Müzik harbi çok boş. Şunları da topla. Bir tane daha koyun var mı burada? M bir yerden ses duyuyorum ama şu koyun mu lan? Yok değil. Aha bu kuzu. Gel lan buraya. Gel buraya. Hop. Tek ye oğlum. Tek ye. Lan tüh, tek yemedi. Bakalım kaç tane olmuş? 4-5 tane olmuş. İyi la, bayağı birikmiş. Şuradan maden ne lan burası? Yok lan, maden zannettim ama değilmiş. Şuradan da 3-4 tane taş alalım. Şurada kömürümüzü de bulduk. Taş devrine giriş yaptık. Hızlı bir şekilde giriş yaptık lan oğlum. Ne kadar hızlıyız ya. Şuradan kömürleri de alalım. Kömürler madende çok iş görüyor. Etrafı görmek, meşale yapmak açısından. Bakın şu an bir YouTuber'ın normalde 20 videoda gireceği yere ben 2 dakikada geldik hemen lan. Nasıl ya, diğer YouTuber'lara bu adam şimdiden laf atmaya başladı. Şuradan biraz daha kazalım. Bir onu kazıyoruz, bir onu kazıyoruz, bir onu kazıyoruz, bir onu kazıyoruz. Yani oğlum tek hedefe odaklansak daha güzel olacak. Hadi oğlum in lan. İn. Sen de in. Şu kömürü de alalım. Diğer kömürü de alalım. Bir keşfe çıkalım ya. Etrafı bir gezelim, görelim. Hop tamamdır. Şu an bayağı şey topladık. Yani şu an bir şey yapıp yani kazma kürek. Oo, maden zannettim. Maden girişi olsaydı çok iyiydi. Kendimize bir kazma yapabiliriz. Kürek yapabiliriz. Aa, şurada inekleri gördüm. Hemen bir inek katliamı yapalım orada. Oğlum canım çok gitti lan. Bu arada Keep Inventory siz normalde hayatta oynayamazdım. Eskiden de oynayamazdım. İnşallah oynayabilirim. İnşallah. Hop tabi efendim, bunu da indirdik. Etrafı biraz daha gezelim. Şu an çok ağaçlık bir alandayız ama hiç koymaz bize ya. Burada bir şey mi var lan? Oğlum sürekli ilerlerde bir şey görüyorum gibi oldum ya. Kafayı yedim ya. Bakalım bakalım bakalım. Bir köy mü bulsak köyün yanında falan başlasak çok iyi olurdu ama nerede o şans? Bura maden girişi mi? Allah, maden girişini işte bulduk. İşte oyunumuzun başladığı yer. Buradan atlasak ölmedik, iyi bari. Balıkları çiğ çiğ yiyelim. Oğlum bu maden çok büyük giriş lan. Neyse biz buraya Allah atlatırık. Hadi oğlum, tamamdır. Şu an canımızı fullledik. Bunlar ne oluyor bilmiyorum. Biz buradan çıtır çıtır. Oo, canımızın dolması lazım biraz. Hiç canımız yok. Yemekleri bir pişirmem lazım. Burada yemekleri pişirirken ben de şey yapayım. Biraz etrafa bakayım. Yemekler burada pişe dursun. Şunları taşlar hadi oğlum.
Bu neymiş? Bu bakırsa bunu kazmayacağım. Çünkü bakırın hiçbir işe yaramadığını biliyordum. Bakırı zaten kazamıyormuşum lan tahtayla. Bakır için galiba demir değil de taş lazım. Bakayım, iyi tane birikmiş bayağı. Şunu da hemen bir çalışma masasını indir. Tabi efendim. Hemen oğlum ocak lan ocak. Kömürümüz 10 tane. İyi, kömürümüz de var. Bir tane fırın, iki tane fırın yap oğlum, videodayız ya. Normalde beklerdim ama videoda beklenmez. Buna 5 at somunları. Hop buna da at. İyi, bunlar pişsin. Biz başka ne yapalım? Lan iki çubuk patlat. Buradan biraz kütük alalım. Bunlar kalsın ya. Böyle baltaya gerek şu an yok. Hop. Oğlum niye tahtadan yaptık lan biz? Biraz taşa ihtiyacımız var oğlum. Biz enayi miyiz ya? Neler yapıyoruz böyle? Enayiyle lüzum yok. Somonlar pişmiş mi? Somon, somon. Onun doğrusunu söyleyemiyorum ya. Hop tabi efendim, çubukları koy. Tamamdır, bu bizi biraz götürür. Hemen hemen ateş boşa gitmeden al bunu. Tamamdır, bu etleri de indir. Şu eti alalım. Şimdi gereksiz şeyleri envanterden boşaltalım bir. Somun burada gel, buraya gel. Bunu diğerine koy. Böyle yap. Tamamdır. Şunu şöyle yap. O tahta kazma da yansın da kurtulalım. Tamamdır. Şu an okey her şey. Şunu deneyelim. Tamamdır. Bu da çalışıyor. Şu an bunları bekleyeceğim. Ardından şuraları gidip keşfedeceğim. Bununla kazılıyor mu bu? Bakır mı bu? Aynen, ham bakır boş iş ya. Direkt at bunu gitsin. Level için toplanabilir ama gene boş iş ya. Şuradan biraz daha bunu kazayım. Ardından zaten 2 dakika sonra direkt demir buluruz. Bekleyin bekleyin. Nerede? Bir tane daha bunu şey yapalım, kazma. Ardından şöyle bir balta yap. Tamamdır. Şu an yedeklerimiz de hazır. Şu an sadece yemek bekliyorum. Bir yemeğim olursa giderim. Tamamdır. Yemekler oldu. Şu son 3 yemek de beklenir mi ya? Beklenir beklenir. Hemen bu son 3 yemeği de bekleyelim. Ardından şuralara bakayım bir. Gece oluyor. Bir yatak da yapabilirim bak. Ama gece zaten yatağa ne gerek var ki, değil mi? İnşallah burada ölmek ya. Lan burada ne var? Ha, ham bakır, benim attığım bakır. Problem yok. Şu an tırman tırman tırman. Hadi oğlum piş oğlum. Pişti inşallah. Allah, direkt aldım da galiba bir tane pisi pişmemişti. Hop şöyle yap. Böyle. Tamamdır, şu etimizi yiyelim ve madenimize giriş yapalım. Şu an Abi ilk demirlerimizi bulduk. Bakın çok hızlı bir şekilde demir bulduk. Farkında mısınız? Ya oyun biraz basit ya. Eskiden demirleri topladığınız zaman direkt demir veriyordu la. Artık bunu şey yok, demir şeyi veriyordu. Demir madeni veriyordu. Şu an rengi değişmiş bakın. Ham demir olmuş. Buradan düşsek ölürüz. Buraya biz iyi hoş nasıl ineceğiz? Bakın aşağı şura iyi parti var orada, fark ettiniz mi?
Buradan şöyle inebiliriz galiba. Böyle kazalım bir yavaş yavaş. İnşallah ölmek. Öldük. Öldük, hemen etrafımı kapatmam lazım. O enayi gibi oynuyorum. Lan ha, burayı iyiymiş. Şöyle dur, durun lan, gelmeyin lan. Lan dayı oğlu beni öldürme ya, dur ya. Tamam, ben hobi olarak senin için gene ölürüm de bekle. Canımızı bitirdin oğlum. Ne kadar kötü oynuyoruz ya. Canımızı şurada fullleyelim. Bir çıkalım round 2'ye. Oradan düştüm, bir an panikledim ya. Gel lan. Bekleyin, gidip onu öldüreceğim. Gel buraya. Vallahi burada bir yerde ya. Aha orada. Gel buraya. Lan oğlum ne kadar kötüyüm. Of çok kötüyüm. Örümcek dur. Spidey dur. Tomalındı bak, severim, yaklaşma. Yaklaşma dur. Dur. Heh tamamdır. Bunu da hızlı bir şekilde indirdik ya. Ne kadar soğukkanlıyım ya. Lan bir tane de okçu var. Bekleyin, okçular çok sıkıntı şu an. Karşıda mı lan? Etrafımı da göremiyorum ya. Bizim acilen meşale yapmamız lazım. Bekleyin. Nerede lan bunlar? Kömür. Tamamdır, şu an iyi meşalemiz oldu. Gittiğim her yere bir tane meşale koymam şart. Vallahi bir tane de okçu var ama nerede olduğunu ayıkamadım daha. Aha buradaymış. Okçu bir de beni kayıtlıyor. Of Allah, sıkıştık gene sıkıştık. Okçu kayıtlamasa daha iyi. Okçu dur. Okçu dur, baltam var. Ah tamamdır, bunu da indirdik. Biz oynayış şeklimiz... O Allah'ını sikim, çok koyduk ya bir anda. Hemen al bakayım. İyi bari buradan da bir tane demir aldık. Canımızı fulle oğlum, yemek dayanmıyor şu an ya. Madene girmek eskiden kolaydı, artık zorlaşmış. Buraya bakalım. Demir mi lan o? Aa bir tane zombi ses duyduk valla. Zombi neredesin oğlum, gel buraya. Az önce burada bir creeper vardı bakın. Creeper'dan korkmayacaksın baba. Creeper senden korkacak. Creeper bu oyundaki en masum yaratık ya. Keklik ya. İndirik onu, merak etmeyin. Aşağıda parti mi var? Yok. Vallahi burada hızlı bir şekilde atlatırık ya. Bakayım. Ananı satayım. Düşmeyi beklemiyordum. Hemen yemek ye. Zombi gel lan, enayi. Enayi zombi. Arkadan sakın vurmayın. Tek tek. Bu ne? Bunu alamıyoruz. Tamamdır. Bir tane daha zombi sesi duyuyorum. Şurada var. Boş. Bu neymiş lan? Boş iş ya. Aksolot ne haber lan? Ya pardon da indire. Allah creeper varmış. Ananı creeper olduğunu görmemiştim. Wow. Kaç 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 kaç. Lan kaç oğlum, sıkışma, sakın sıkışma ya. Okçu falan olmasın da. Lan yemeğimiz nerede, somon? Tamamdır. Madene girmek çok riskli ya bu oyunda. Eskiden bu kadar riskli değildi.
O Creeper'dan töküyorduk la. Bekleyin bekleyin. Biz burayı indireceğiz ya. İnanıyorum. Buranın babası biz olacağız. Rahatta kalın. Bunlar çok sıkıntı ya. Lan biz onu nasıl görmedik az önce? Hep bunun yüzünden görmedik ya. Burada sıkışmış, ananı satayım. Enderman ver. Enderman. Enderman sakın bana bakma. Kendime safe bir alan bulup balta yapmam lazım. Bekleyin bekleyin. Şurası safe. Lan hiç safe değilmiş. Şöyle. Kazmayla crit vura vura. Lan in lan artık, in lan. İyi bari burada da demir bulduk. Oo, keep inventory olmadan oynamak çok zor. Bekleyin. Buranın sonunda da bir tane zombi var gibi sezdim. Bakayım. Yok, iyi bari kömür bulduk. Kömürlerle meşale yapmamız lazım. Çok meşaleye ihtiyacımız var. Hadi oğlum. Abi efendim bunları da alalım. Ardından demirlerle bir şey yapmam lazım. Yoksa patatese bağlayacağız. Nerede lan bizim şey? Aha bir tane zombi beni takip mi ediyor ya? Bakın beni takip ediyor. Sesini duyuyorum. Ses kasıyorum zombi. Rahatta kal. Hop tabi efendim. Bunu da indirdik. Hemen çalışma masasını al. Koy. Bekleyin. Şunu koy. Bunu da. Nerede bizim kütükler? Kütük koy. Meşten ama demir. Tabi efendim demirin yarısını al. Buraya. Tabi efendim. Bakın şu an çok iyi durumdayız. Bir tane slime mı var? Slime sesi mi duydum? Onlardan ne yapabiliriz? Valla güzel şeyler yapacağız. 6 tane büfteğimiz daha bizim çok varmış lan. Abi bir tane zombi geldi. Zombi kapının orada bekleme, gel lan erkek sen. Vallahi bir tane zombi bekliyor ama bizi orada. Daha çok bekler. Şu demirleri alayım. Hemen bir tane kazma yapacağım. Neredesin çubuk? Vallahi iki tane de şeyimiz vardı ama. Böyle yapalım. Tamamdır. Şu an okeyiz. Diğer çıkan demirle de bir tane şey yaparız. Bundan. Bundan neydi lan? Adını unuttum ya. At bunu direkt. Balta balta. Biz baltayı çok iyi kullanıyoruz, merak etmeyin. Tabi efendim. Kılıç mı yapsak ya da lan? Kılıç mı bizik, balta mı bizik acaba? Size bir şey diyeyim mi? Normalde balta yapmak daha iyi ama bizim oynayış stilimize göre kılıç daha iyi. Çünkü biz hızlı hızlı vuruyoruz ya. Tabi efendim. Şunu da al, bunu da al. 7 tane oldu. 7 tane yeter mi lan? Yok, bir tane eksik kaldı. Tüh. O yüzden kendime bir tane kask yapacağım. Niye kask yaptım bilmiyorum. Hemen al bunu. Oğlum baltamız olsa bunu hemen hızlı bir şekilde alırdık ya. Daha baltasızlığın sorununu şimdiden çekiyorum. Tamam. Uf, hadi gezmeye devam. Burayı keşfetmeye devam. Kömürler. Kömürleri al, meşale yap. Tam tersi. Meşaleyi yaptık. Bunlar ne ya? Boş iş, zırva.
Ananı satayım. Lan oğlum görmedim lan, dur. Sakın sıkma. Lan oğlum görmedim ya. Hep okçular görmediğimde sıkıyorsunuz. Orada bir şey var ha. Ne? Vallahi mürekkep balığı bir şey galiba o. Hop dodge. Bakın şurada. Oğlum nereden sıktın öyle be? Bunun üstüne direkt atlamak lazım. Sniper mısın lan? Lan sniper mısın? Tamamdır. Vallahi biri daha bize sıkıyor gibi ama. O da uzaktan sıkıyor ki göremedim. Anan öldün mü lan? Ölme sakın, sakın ölme. Kaç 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 kaç. Wow. Deli olacağım, deli olacağım. Anksiyetem tuttu. Bir yerden biri sıkıyor. Ama nereden daha çözemedim. Lan neredesin? Oğlum mert olun lan biraz. Bekleyin bekleyin. Buralarda bir yerde. Burada mısın? Neredesin? Görünmez mi oldun? Burayı dolaşalım bakayım ya. Bunlar meyve. Yeniyor mu meyveler? Bize bolca yemek lazım ya, anlaşıldı yani. Ha, lapis alalım ya. Lapisten iyi level gelir. Bakayım. Lan lapis alalım. Envanter ne ara doldu ya? At bunları. Lapisi al. Al oğlum, lapisi al. Ha, lapisleri al al. Topla topla topla. Lapisleri topla. Enderman. Enderman vallahi bakmadım abi. Vallahi bir yerden daha sıktı. Aha gördüm. Gel lan buraya. Eski lan PvP'cilerden kim kaldı lan oğlum? Ben bir şey yapmak istemedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o kaşındı. Arkadan biri mi geliyor lan? Ha yok, rahat rahat, relax şu an. Bakayım başka bir şey var mı? Aksolot sen öldürmeyeceğim lan, merak etme. Bakın aksolot çiftliği var ya burada. Bunlar ne boş iş ya. Lan Creeper dur sakın sakın vurma. Atlama sakın. Ya sen öleceksin ya ben öleceğim. Ben öldüm. Anan. Öldüm lan. Bir de gece vakti öldük. Anasını satayım ya. Nasıl gideceğiz lan oraya? Bu çok kötü oldu ya. Zamanda 15 yıl geri gittik. Oo arkadaşlar siz olun, ilk günden madene girmeyin. Harbi ilk günden madene girmeyin. Yani şu an ne yapacağım konusunda hiç fikrim yok. Harbi yani kafayı yemiş durumdayım. Nereye gittiğimi bilsem oraya doğru tekrardan gider. O eşyaları al. Ah, kaplumbağalar. Kaplumbağalar da buradaydı önceki sefer. Tamamdır. Galiba gittiğimiz yeri bulacağız ya. Siz olun, ilk günden sakın böyle büyük madenlere girmeyin. Okçular çok sıkıntı. Aşırı sıkıntı. Her yerde okçular var. Her yerde okçular. Bu madeni de hatırlıyorum. Tamamdır ya. Buralarda bir yerden yolumuzu bulacağız.
Creeper dur sakın yanımda uzaklaş benden. Lan nereydi ya? Hatırladım bakın. Buraları hatırladım. Ha, şurada lav varmış lan. Aha burayı da hatırladım. Lan galiba doğru yoldayım ya. Maden, bir tane maden girişi lazım bana. Hemen hızlı bir şekilde. Hızlı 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 hızlı. Aha bura mı lan? Aha vallahi buldum. Oh be. Tamamdır. Şimdi rahatça bir şekilde, yavaş bir şekilde canımız da bitmiş anasını satayım ya. Buradan nasıl aşağı ineceğim hiç fikrim yok. Burayı ben kazımışım. Ben buradan mı düşmüşüm lan? Vallahi buradan düşmüşüm. Çok kötü durumdayız. Aşırı kötü. Ha, şuraya gitmemiz lazım. Oradan şöyle dolanmam lazım. Hadi oğlum. Oğlum onları bulayım. Çıkacağım ya. Vallahi çıkacağım gideceğim, ben madene girmeyeceğim ya. Maden çok büyük, madenler çok zor. Lan buradaki demirleri ben görmemiş miyim ya? Neredesin lan? Aha eşyalarım. Buldum lan, yemin ederim bulamayacağım zannetmiştim ya. Oradan suya atlamam lazım. Atla suya, atla suya. Aa! Deli olacağım ya. Böyle bir enayilik yeryüzünde görülmemiş. Benim o kaplumbağaları bulmam lazım. O kaplumbağalardan yola çıkıyorum. Ha şuradan, tamamdır. Hemen ben gidip oraya video açacağım. Oğlum oraya gidince açacaktım ama şu gün doğumunu da ben göstermeyeceksem ben bu oyunu niye oynuyorum ki ya? Bakın, baksanıza şu gün doğumuna. Deli olacağım ya. Şu, aşırı güzel değil mi? Minecraft mı oynuyoruz? Ne oynuyoruz anlayamadım abi ya. Hop, bir an Danilo Lozan'ya mı dönüştüm lan? Yok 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 asla. Ben şuradan şeker kamışlarını normalde toplarım ama. Aha aynı yer bakın. Tamamdır, çok iyi yoldan gidiyoruz şu an. Bu sefer doğru yola gideceğiz. Oğlum orada nasıl suya düşemedik ya, rezil olacağız. Allah'tan çok takipçimiz yok ha, orada deli olurduk yoksa. Herkes bizi linçlemeye başlardı. Lan buradan çok canımız gitmesin. Yavaş yavaş gitsek normalde canımız gitmeden giderdik ama ya yavaşlık bizi yorar ya. Biz Dominic Toretto'yuz ya. Nasıl lan? Buradan sudan akalım. Lan sudan akma. Oğlum sudan akıyoruz da biz. Bizim gideceğimiz yer burada değil. Buraya gitmemiz lazımdı bizim. Oğlum bura zombi doludur ya. Kaç buradan. Bir okçu varsa. Aha okçu var, ben öldüm. Hemen dodge'lamak lazım. Dodge Mechanics. Okçudur, okçudur kardeşimsin dur. Okçudur, okçudur. Okçudur, okçudur. Ben gidince açacağım lan bu sefer videoyu. Hop şu anda geldim. Oğlum sniper. Uzak dur sniper. Şurada eşyalarımı toplayayım. Hemen şu somonu ye. Hemen. Hemen şurada pus. Tamamdır, eşyaları topladım. Eşyalar yok oldu, yok oluyor mu acaba la bu oyunda? Onu bilmiyorum bak ha.
Hemen oğlum topla. Daha var mı toplamadığımız? Vallahi burayı toplamamışız. Bunu da topla. Bak karşıdan bir okçu geliyor bana ama. Kardeşim dur. Şu eşyaları toplayıp vallahi topuk spor yapacağım ya. Demir alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. En gereksizlerini at. Tamamdır. Başka var mı almadığımız? Ulan gözüm görmüyor ki. Hop tabi efendim. Başka her şeyimiz tamam gibi ya. Bloklarımız. Bloğumuz yokmuş da. Arkadaşlar çabuk buradan tüymemiz lazım. Topuk spor yapmak lazım. Yoksa burada bir daha kalırsak öleceğiz. Ha, bir tane creeper ya, öldüreyim hemen bu enayi. Patlama sakın. Meşalelerimiz nerede bizim? Aa, altın bulduk lan. İlk altınımız. Al bu altını hemen. Altın işe yarıyor mu oyunda? Eskiden hiç yaramıyordu la. Onu yakında öğreneceğim. O da bir diğer videonun konusu olsun lan. Nasıl ya? Nerede bu altın? Heh, buldum sonunda. Ananı satayım ya. Bu ne kadar kötü bir hareketti. Torch. Lan daha da derine iniyoruz. Bunlar ne ya? Bakır. Ya bakır deli misin ya? Ne lan? Ha, bunları yiyince bana farklı bir şey mi veriyordu? Ne veriyordu unuttum ya. Neymiş, at bunu gitsin. Ya bunu. Parlayan meyveler. Vallahi hiçbir şey vermedi. Cırt. Al oğlum bunları topla ya. Lan toplasana. Boş elle mi basmak lazım? Deli olacağım ya, hemen yukarı çıkacağım. Ben yukarı çıkınca videoyu tekrardan başlatacağım.
One eternity later.
Kara görüldü gibi beyler. Kara görüldü sanki. Bakın toprağın sesini duydum. Hadi oğlum. Çıkalım lan, hadi lan kardeşimsin. Hadi oh be. Bir an asla çıkamayacağım zannettim. Bir an asla çıkamayacağım zannettim. Sonunda be, bittin. Güneş neredesin? Güneşe bir O7. Size bir şey diyeyim mi? Bu oyunda madene girmeyin. Bana güvenin. İlk baştan madene girmek çok büyük hataymış ya. Ben bunu oynadım da fark ettim. Yordu. Bir de biz 50 kere öldük. Bir de bir çok kötü oyuncu olduğumuz için ondan dolayı bakın buradan girdik, oradan çıktık. Bir an harbi çıkamayacağız zannettim ya. Lan bizim eve ihtiyacımız var. Bir ev yapalım. Yatağımız zaten hazır. Benim ama ev yapmak için... Lan ekranı açmayı unutmuşum. Ev yapmam için neye ihtiyacım var biliyor musun? Düzlük bir araziye ihtiyacım var. Merak etmeyin. Ev yapmada çok iyiyimdir. Rahatta kalın, bende kalın, anı yaşayın. Ya tropikal balığı at gitsin çöpe ya. Boş iş. Tropikal balık neymiş ya? Ben zaten benim Steve yemez tropikal falan. Biz sadece kuzu ya da tavuk, et, böyle bu tarz. Lan gerçekten yemiyoruz, bari gidelim oyunda yiyek anasını satayım. Sen de git. Kardeşim gelir misin? Abi efendim. Hızlı bir şekilde bunları alıyorum. İleride çok yemeğe ihtiyacımız olacak gene.
Of, Allah'tan bu kılıcı yaptık ya. Kılıç çok iyi oldu. Baltadan daha iyi ya. Aha geldik mi lan Hood? Şu an Hood şeyindeyiz. Tabi efendim. Bundan sonra ne geliyor acaba? Ya lan domuz. Domuz gel buraya. Gel buraya domuz. Domuz kusura bakma domuz bey. Domuz bey kusura bakmayın ama indirmem lazım. Domat ya, çubuğu al lan. Çubuğu alamadık. Ne haber? Kusura bakma, indirmek zorundayım. Kusura bakma. Domuz etlerini alıyoruz mu? Aa, alıyoruz tam bir efendim. Buradan bir karşıya gidelim. 100 100 100 100 100. Karşıya gidelim. Güzel bir yer var mı bakalım. Lan oğlum mantar şeyi bile bulduk ya. Ama bir düzlük bir arazi bulamadık. Şu domuzları da bir katliam yapayım, hemen videoyu açayım. Şu an domuzların soyunu kuruttum. Hemen videoyu tekrardan açtım. Oğlum domuzların soyunu kuruttuk ya artık. Kimse domuz yemeyecek lan. Sadece ben yiyeceğim burada domuz. Burada bak biraz daha hayvanlar var. Bu hayvanları da biraz indirelim. Her türlü hayvanı indiriyoruz ha, farkında mısınız? Mantarlara bulaştırılmaz ya. Tavuklar siz yaşayın lan. Sizi indirmeyeceğim. Vallahi derin ormanlara gidiyoruz. Buralarda okçu olabilir. Okçular çok sıkıntı lan. Creeper'dan daha da sıkıntı okçular ya. Yaklaşamıyoruz. Yemek yemek lazım. Hiçbir şeylerim var. İyi bari. Okçulara yaklaşamıyoruz ya. Bizim ya ok yapmamız lazım ya da kendimiz daha da geliştirmemiz lazım. Lan, lan gel lan buraya. Sizin kökünüzü kurtaracağım oğlum. Kaçamazsın lan, gel buraya. Tabi efendim, bunu da hızlı bir şekilde indirdik. Videomuz bayağı uzun oldu. O yüzden düzlük bir alanlar var mı diye bakıyorum. Yeni etraflar, yeni şeyler keşfediyoruz arkadaşlar. Ama oğlum bırak, kaç kaç kaç. Maden gördün mü kaçacaksın oğlum bu oyunda. Maden uğraşılmaz. Bir de şimdi düşeriz Warden'ın kucağına falan filan, yani olmaz ha. Bizi yorar. Bura neymiş? Şu mantarların, ağaçların üstünden gitseydik la keşke en baştan beri. Hop bakın gölgemiz bile var be. Asaletimiz var be. Hop şöyle bakayım. Arkadaşlar şu güneşin doğuşuna doğru ben şuraya doğru gideceğim. Hemen videoyu tekrardan açarım. Oğlum güneşin doğuşuna gidelim derken gidemedik. Arkadaşlar tam burada ben bir save alayım. Nasıl save alacağız? Bizim şeyimiz var mı? Var, iyi bari. Hemen bir yatak yapalım. Onunla save'imizi alalım. Kafayı rahatlatalım. Save almak yok ki lan bu oyunda. Biz oğlum ne kadar eski eski kafalı bir adamız ya böyle. Bir tane yatak yaptık tüh. Yeniden canlanma noktasını ayarladık. Oğlum oyunda save almak denen bir şey yok ki. Ben çıktığım an şuradan kaydet dediğim an oyun biter yani. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar olsun. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Çok kötü oynadığım için sakın bana deli olmayın arkadaşlar. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. No 7.
Lan Cengo. Bak göreceksin, bu memleketin abisi biz olacağız.
Olak oğlum, ne bedeller ödemişik. Bizden iyisinin amına koyayım.